Şimdi herkese günaydın. Bugün çanta işletme aşamalarını göstereceğim. Uygulamalı bir şekilde. Şimdi muayeneye kadar olan kısmını özet geçeceğim. Diğer aşamaları da beraber yapacağız. Şimdi öncelikle kendinize bir projeci bulmanız lazım arkadaşlar. Yani kendi yaşadığınız şehirde olabilir veyahut da başka vilayetlerde olabilir. Bu projeciyi bulduğunuzda işte motorunuzla beraber gidiyorsunuz arkadaşlar, ruhsat yanınızda. Eğer ki başka vilayette ise ya çok uzak ben gidemem derseniz de projeciyle anlaşabilirsiniz. Hani 4-5 arkadaş böyle motorunuzu çekiciyle de gönderebilirsiniz. Sizin gitmenize gerek yok. Motorunuzu ve ruhsatınızı gönderirseniz onlar size yardımcı olup tekrardan çekiciyle beraber motorunuzu geri gönderiyor. Tabii şöyle de bir şey var. Şimdi proje yapan kişiyi arayıp şunu sorun ama kesinlikle. Hani TS uygunluk belgesi bu belgenin içinde mi? Onunla beraber mi veriyorsunuz deyin. Çünkü eğer TS uygunluk belgesini vermiyorlarsa projeyi onlar çiziyor. Siz daha sonra TS'ye gidiyorsunuz. Ölçtürüp biçtiriyorsunuz. Uygunluğu oradan alıyorsunuz. Ödemenin dışında bir de ekstra böyle koşuşturmanız oluyor. Bunu yaşamamanız adına dediğim gibi gidin, görüştüğünüzde şunu sorun yani hani proje artı TS uygunluk belgesinde veriyor musunuz diye. Evet derlerse orada 10 veyahut da 20 dakikalık işiniz oluyor arkadaşlar. Yani ben Eskişehir'de yaşıyorum. Hani buradan Ankara'ya gittim. Motora işlenmesi 20 dakika, bir daha geri geliyorsunuz. Dediğim gibi bunu yaşamamanız adına ister 4-5 arkadaş bir çekiciyle motorunuzu gönderebilirsiniz veya da ya ben gezmek istiyorum derseniz, tabii bu başka vilayetten bahsediyorum. Motorunuzu atlayıp gidip gelebilirsiniz. Şimdi buraya kadarki süreç bu. Ha, ne kadara yaptırdım diye de sorarsanız arkadaşlar bana 10.000 liraya mal oldu. Sadece belge. Bundan sonraki aşama muayene aşaması. Muayene aşamasını da beraberce yapacağız şimdi. Evet, muayene istasyonumuza geldik. Şimdi internetten muayene randevusu alırken de arkadaşlar normal muayene değil, tadilat muayenesi alacaksınız. Hani onu konuda da bilgilendirmiş olayım. Şuradan bir de giriş var mı? Abi bu ne ya? Şuraya bir sokacağım ya şu arabayı. Teşekkürler.
Ses deneme 1 2 3.
Şimdi muayene aşamasını geçtik. Notere doğru yola çıkıyoruz. Muayenede ne oluyor diye sorarsanız arkadaşlar normal rutin muayenenize giriyorsunuz. Yani motorunuzda herhangi bir eksik varsa onları tamamlayıp da gelin buraya. Yoksa uğraşırsınız. Yani adam çantaya bakmıyor. Motorda ne var ne yok. Ona bakıyor. Evet, notere geldik. Hafta sonu olduğu için biraz kalabalık. Düzeltiyorum, bayağı bir kalabalık. Ben çantayı ruhsata işletecektim de.
Şimdi noterden çıktık. İşte ruhsatta gerekli değişiklikleri yaptık. Şimdi ruhsattaki değişiklikler birincisi ticariye dönüştürülüyor. İkincisi yük nakliye yazıyor ruhsatınızda. Bir diğer değişiklik de koltuk sayısı 2'den 1'e düşüyor. Yani yolcu taşıması olmuyor. Arkanıza bir kişiyi bindiremiyorsunuz arkadaşlar. Bu adımlarımızı tamamladık. Şimdi sıra P1'de. Rutin olan bir cümleyi kuracağım şimdi. Gerçi ilk defa kuracağım. Elim ayağım titriyor. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ve de yorumlamayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.